Merhabalar. 9.0.32 sürümüyle beraber irsaliye bilgilerinin parçalı faturalaştırılması parametresi işaretliyken seri uygulamasının da beraberinde kullanılabilmesi için fatura tarafında gerekli altyapı çalışmaları yapıldı. Bildiğiniz gibi satış fatura parametrelerinde irsaliye bilgilerinin parçalı faturalaştırılması parametresi işaretli olduğu durumlarda seri uygulamasını beraberinde kullanabilmek mümkün değildi. Ancak bazı özel parametrelerle belli kısıtlar dahilinde bu seri uygulamasını kullanabiliyorduk. Bu konuyla ilgili de iki tane özel parametremiz vardı daha öncesinden. Irs seri bağlantı özel parametresi ve parçalı ırs ve serisiz stok özel parametresi. Bu özel parametrelerle belli bazı kısıtlar dahilinde seri uygulamasını kullanabiliyorduk. Yapılan altyapı çalışması sonucunda özel parametreler genel olarak kullanılabilecek hale getirilirken burada kısıtlanan bazı durumlar mümkün olduğunca kaldırılarak genel bir kullanım sağlanmaya çalışıldı. Küçük bir örnek üzerinden göstermek gerekirse şöyle bir irsaliyemiz olduğunu varsayalım. Satış irsaliyesi üzerinden gösterelim. Bu irsaliyenin kalem bilgilerinde bir tane stok kodumuz var. Bunun seri bilgilerini izlersek A serisinden 7 adet, B serisinden 3 adet olacak şekilde 10 adetlik bir satış irsaliyesi kalemi. Bu satış irsaliyesini parçalı faturalaştırdığımızı düşünelim. Satış faturası ekranından bu satış irsaliyesi için parçalı bir fatura girelim. Örneğin 5 adeti için satış faturası girebiliriz. Yeni bir fatura kaydı olarak bu şekilde satıcı birden devam ediyoruz. Stok kodumuzu yazdıktan sonra irsaliye numarasını seçeceğiz. İrsaliye numarası bölümünden biraz önceki irsaliyeyi seçiyorum. Sonrasında bunun 5 adetlik kısmını faturalaştırdığımı düşünelim. Seri ekranı açıldığında irsaliyedeki seri bilgileri miktarlarıyla beraber gelecektir. Biz 5 adet için girmek istediğimiz serileri buradan giriş yapabiliriz. İrsaliyedeki serileri kullanabileceğimiz gibi tamamen farklı bir seriden de fatura kaydı girilebilir. Bu serileri silelim mesela. Yine A serisinden 3 adet, B serisinden de 2 adet olacak şekilde bir giriş yapalım.
Bu şekilde 10 adetlik irsaliyemizin 5 adetini faturalaştırdık. Faturalaştırma sonrasında tekrardan irsaliye üzerine gelip irsaliyenin serilerini izlersek buradaki seri bilgilerinin faturalaştırılan kısım kadar düştüğünü göreceğiz. Tekrardan irsaliyenin seri bilgilerini izlediğimizde artık A serisinden 7 adet değil de 4 adetlik bir miktar kaldı. B serisinden de 3 adet değil 1 adetlik bir miktar kaldı irsaliye üzerinde. Bu şekilde parça parça birden fazla faturayı bu irsaliyeye bağlı olarak girerek seri takibi yapılabilmektedir. Örneğin girdiğimiz satış faturasını da sildiğimizi düşünelim daha sonrasında. 30 numaralı satış faturasıydı. 30 numaralı satış faturasını sildiğimizde de yine bu satış faturasında kullanılan seri bilgilerinin irsaliye belgesine geriye sarıldığını, miktarların tekrardan irsaliye belgesinde seri miktarlarının arttırıldığını görmemiz gerekiyor. Tekrardan satış irsaliyesinin kalem bilgilerini, serilerini izlersek burada gördüğünüz gibi A serisinden yine 7 adet, B serisinden de 3 adet olacak şekilde irsaliye bilgisindeki seri kayıtları ilk haline geri dönmüş oldu. Bu şekilde irsaliyeleri parçalı faturalaştırırken artık seri takibi yapabilmek mümkün hale gelmiştir. Teşekkürler.